Kabul ederse.
Ateş, o kadar sevindim ki gittiğinden beri hiç aklımdan çıkmıyordu.
Biliyorum.
Bak Refika ablayla konuş, kesin ona bir haber göndermiştir.
Konuştum, konuştum. Hatta bir adres aldım. Önce eski bir arkadaşına gidecekmiş.
Bir dakika.
Ne yapıyorsun?
Bunu ona verir misin?
Tabii.
İstanbul'a dönse de dönmese de benim onun yanında olduğumu bilsin.
Tamam. Tamam canım.
Ateş, bir de ben bir şey konuşacağım seninle.
Dinliyorum güzelim.
Bazen o kadar öfkeli bir adam oluyorsun ki. Her şeyi yapabilecek kadar gözün kararıyor Ateş. O zaman ben çok korkuyorum, endişeleniyorum.
Ben kavga etmek istemiyorum ki Bahar. Ben kırıp dökmek istemiyorum. Ama görüyorsun, insanlar peşimizi bırakmıyor. Biz sustukça insanlar üstümüze geliyor. Sana, sevdiklerime zarar gelmesinden bıktım artık.
Ateş bak şimdi Mersin'e gidiyorsun, benim elim yine yüreğimde. Yapma ne olur. Öfkene yenik düşme.
Tamam canım. Merak etme sen. Bak, bunların hepsi geçecek. Çok az kaldı. Güzel günler bizi bekliyor. Sana söz veriyorum. Çok mutlu olacağız. Gel buraya.